Lan oğlum otomatik kapıyla savaşa mı gidelim? Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte e, tabii ki de e, PES oynayacağız. PES oynayacağız derken yanlış anlamayın. Şöyle PES oynayacağız. Hesabı göstereceğim işte, öyle de böyle de falan filan yani. Zaten kısa sürecek, merak etmeyin. Şimdi giriyoruz arkadaşlar. Abi PES'in tek sorunu şu reklamın çıkması. Kafayı yersin. Şuradan bir ödül. Ha tamam. Az önce Talha arkadaşımla maç attık, onun için ödül gelmiş. Şimdi takım. Burada Carlos, Cafu, Fernando Torres. Evet. G F'de yani gizli forvette Messi doksan sekizlik. Santrafor'da Nunes. Sağ kanatta Muhammed Salah. Ee, Göde ay pardon Dosta. Dost yani orta sahada iki orta saha var. E, Cibali var. Pirlo var ve Kökçü var Gö olarak. Sol bekte Jordi Alba var. Carlos da koyuyorum. Timber var. Belki ay par, Puyol var. Sağ bek var. Orada James var. Kaleci Neuer. Şimdi Beckenbauer'imizi koyalım şuraya. He bu arada unutmadan Harry Kane var. Milik var. Pedri var. Pedri'yi koyalım mesela. Ondan sonracığıma Sancho var. Burada tekrar he pardon. Yabancı bir altın bir Koreli bir oyuncu var. Düppos var. Düppos. Zaniolo. Danilo. Figo. Aslında biz niye Figo'yu koymuyoruz ki? <clears throat> Ya da Torres koyuyor. Tamam. Sancho'yu buraya at. Okey. Ondan sonra arkadaşlar böyle yani. Hesabımız mük mük. Neyse görüşürüz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.